Adem Hoca'dan tüm değerli öğrencilerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Yanımda öğrencim Selin var. 12. sınıf öğrencimiz. Şimdi bir cümlede dil bilgisi full tekrar video. Bu cümleleri niye yazdım Selin? Bir öğrencim bana soru attı hocam, yanlış yaptım. Yazım kuralları sorusuydu. Ondan ben şimdi birleştirdim, bir cümle oluşturdum. Her şeyi yapacağız. Biraz böyle şey çıkabilir çünkü aydınlık falan var. Artık bu kadar. Önemli olan sizlerin şeyi görmeniz. Selin, hazır mısın?
Evet.
Bu cümlede yazım hatası, hataları var. Bakalım görebilecek misin? Önce kendiniz çözün. Şöyle şuradan gel, bak, hadi bakalım. Bu cümlede yazım hatası, hataları var.
Hocam burada olabilir mi?
Neden?
Ayırması lazım.
Kesme ile ayrılması mı gerekiyor Beyza?
Hocam aslında kurum kuruluşlarda ayrılmıyordu ama.
Bak, Anadolu kurum ve kuruluşlar büyük ve kesme gelmez. Sanki doğru gibi.
Ama özel ad olmadığı için küçük oldu.
Hangi Anadolu Lisesi? Belli değil. Genelleme yapmış. Anadolu büyük, bu nasıl olacak? Küçük olması lazım şöyle. Anadolu liselerinin olacak. Tamam mı?
A da küçük hocam.
He? Bir de hangisi?
A büyük mü oluyor?
Anadolu mu? Tabii Anadolu büyük. Anadolu zaten Anadolu yer adı ya Türkiye. Efendim? Bir de nerede var Selin? Başlayacak değil, başlayacak olacak. Tamam mı? Evet Selin. Hataları bulduk mu? Başka bir soru. Bu cümlede bir noktalama hatası yaptım ben bilerek. Noktalama hatası. Hadi bakalım.
Hocam buradaki virgül değil mi? Hata var.
Ne olması lazım?
Olmaması lazım.
2016 doğumlu çocuklar bu yıl okula başlayacak. Anadolu liselerinin hepsinde hazırlık sınıfı yok. Şimdi yüklem hangisi? Başlayacak yüklem mi? Bu da yüklem mi? İki yükleme normalde ne gelir? Virgül gelir. Ama burası özne. Buraya virgül gelmesi gerekiyor.
Bir tane geldi.
O zaman burası ne olacak? Buna şey diyor Selin. Ögeleri arasında virgül bulunan, tamam mı? Sıralı cümlelerin ortasına noktalı virgül gelir. Çok önemli. Yazım ve noktalamayı bitirdik. Yazım ve noktalama bitti. Şimdi bu cümle sence yapı itibariyle basit bir bileşik mi, sıralı mı, bağlı mı?
Sıralı iki tane yükleme olduğu için.
Evet, bu bir sıralı cümle. Çok güzel. Bu cümleyi ayrı ayrı ögelere ayırır mısın? Sen söyle, ben yazayım. Yüklem.
Kim başlayacak?
Başta
2016 doğumlu çocuklar.
ne diyorum?
Özne. Ne zaman?
Özne.
Bu yıl. Var.
Zarf tümleci.
Neye başlayacak? Okula. Nesne.
Yer tamlayıcısı ya da dolay tümleci.
Yer tamam. Pardon.
Nesne neyi kimi neydi?
Neyi kimi? Evet.
Dolay tümleç her zaman edadanla bitiyor. Çok güzel. Bunu da ayıralım. Yok olan ne?
Hazırlık sınıfı.
Özne. Evet. Anadolu liselerinin hepsinde. Nerede? Hepsinde. Edadan. Neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nerede ne oluyordu? Dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı diyoruz. Tamam mı? Ögeleri de bulduk mu? Bulduk. Bir şey söyleyeceğim sana. Şurada hangi öge vurgulanmıştır ilk cümlede başlayacak? Fiil olduğundan
Yer
yer. Bu cümlenin yüklemi isim olduğundan vurgu yok. Yüklemin kendisi oluyor. Çok güzel. Aynı zamanda sıralı cümle. Bu sıralı cümle dedik ya. Neyse çok ayrıntı inmiyorum. Başka. Başlayacak fiilinin çatısını söyle bana. Başlayacak. Geçişli mi geçişsiz mi? Selin neye dikkat ediyoruz? Başlayacak.
Onu geliyor mu gelmiyor mu?
Getir. Onu başlayacak oluyor mu? Ne olur?
Geçişsiz.
Geçişsiz. Başlayacak olan ne? Çocuklar ne olur? Etken.
Evet.
Yok.
İsim olduğu için aranmıyor.
Aferin. İsimlerde çatı aranmaz. Harikasın. Başka bir soru. 2016 doğumlu çocuklar ne tamlaması?
İsim tamlaması.
Nasıl çocuklar? Hangi çocuklar?
Sıfat tamlaması.
Evet, sıfat tamlaması. Bu yıl ne tamlaması?
Bu isim.
Hangi yıl?
Hocam bu da sıfat tamlaması.
Sıfat tamlaması. Selin, evet. Anadolu liselerinin hepsi ne tamlaması? Anadolu liselerinin hepsi okul kapısının kolu.
Zincirleme.
Evet, zincirleme isim tamlaması oluyor. Evet, başka bir soru. Bu cümlede zamir var mı? Zamir her sene sınavlarda gelir. Zamir, sıfat, zarf. Yok dedi Sude. Sude bile yapamadı. Hayret, Sude bilemedi. Evet Halil İbrahim, hepsi kelimesi her zaman her yerde belgisiz zamirdir. Değil mi?
Tamam.
Olsun. Zamirler tamlama oluşturuyor Sude. Zamirler tamlama oluşturur. Belgisiz zamir. Tamam mı? Çok çok önemli. Hazırlık sınıfı ne tamlaması?
İsim
Hangi isim? Belirtili belirtisiz zincirleme.
belirtisiz.
Evet, bu belirtisiz isim tamlaması. Çok güzel. Başka bir şey soracağım sana. Bu cümlede bir kelime hem iyelik hem hal ekini almıştır. İyelik ve hal ekini alan kelime ya da kelimeler var mı? Hem iyelik hem hal eki. Ahmet?
Lisede.
Anadolu liselerindeki iyi, iyeliktir. Çünkü lise neye ait? Ama Anadolu liselerinin tamlayan eki. Bu hal eki değil ki.
Hocam böyle tuzaklar yapmayalım.
Hocam bir daha sorar mısınız?
Bir kelimede hem iyelik hem de halik. Haliklerine İED'den.
Hepsinde.
Evet. Evet. Anadolu liselerinin hepsi iyelik eki var. Bir de hal eki var.
Evet.
Çok güzel. Hazırlıktaki lık ne eki?
Yapım peki.
Hangi yapım eki?
Hocam unuttum şu an.
Düşün. Hazırlık. Cılıklısız. Nasıl fiil oluyor lan? Bu.
Ne diyor kardeşim?
Hazır isim, hazırlık.
İsimden isim olur.
İbo bugün performansın hiç iyi değil, ben sana söyleyeyim. Hazırlıktaki lık nedir? İsimden isim, yapım eki. Yani. İbrahim sana geliyor. Bana bu cümlede isimden fiil yapım ekini söyleyebilir misin? İsimden fiil yapım eki.
Sınıfı değil.
Dur ya, karıştırma kafasını şimdi. Ali İbrahim yapar. Beyza bir dur, sıkıştırma çocuğu. Burada bir cümlede isim fiil olmuş bir ekle. O ek ismi fiil yapmış.
Başlayacak.
Hangi ek? Baştan başlamak. İsimden fiil yapım eki. Sude bildi. Ama önce Sude şey yaptı, söyledi. Çok güzel. Peki fiilden isim yapım ekini bana kim söyleyecek? Ahmet sen söyle bakalım.
İyi.
Evet, fiilden isim.
Hocam bir dakika hemen bakalım. Doğru.
Doğmaktan doğum. Fiilden isim. Lu ne? Buraya bak kız. İsimden isim yapım eki. Bu dikli bir ekran. <laughs> Selin. Selin senin canını okuyacağım burada. Dur. Evet. Yönelme haleki nerede var? Yönelme haleki. Evet, bu çok kolay oldu ya. Neyse sormamış olayım yani. Tamam. Çok güzel. Başka bir şey soracağım sana. Hazır mısın? Ne sorsam sana? Şöyle soru. Şöyle bir şey desem. Bazen denemelerde geliyor. Diyor ki sıfat tamlaması zarf tümleci görevindedir. Sıfat tamlaması zarf tümleci. Buraya bak. Nereye bakıyorsun kız? Tahtaya bak. Selin. Ha nerede sıfat tamlaması zarf tümleci? Ahmet bilme, seni göreceğiz şimdi.
Sorun yok hocam.
Senin gibi tahta uyumuyor lan.
Hocam bulamadım.
Evet. Evet. Bu yıl sıfat tamlaması aynı zamanda zarf tümleci. Buradaki bu hangi sıfat türü?
İşaret.
İşaret oluyor. İşaret oluyor. Çok güzel.
Şöyle bakıyorum, bakıyorum.
Bence artık soru kalmadı.
He?
Soru kalmadı.
Soru kalmadı. Son bir şey soracağım. Bana bu cümlede hem yapım eki hem çekim eki almış kelime bulabilir misiniz? Hem yapım hem çekim eki almış kelime. Baştan başlamak notumuz şu. Zaman ekleri Selin. Zaman ekleri her zaman ne ekidir? Çekim ekidir zaman ekleri. Süper. Başka var mı? Bu hep yapım eki. Hazırlık yapım eki. Hepsi çekim eki. Hem yapım hem çekim eki yok ya. Okul zaten kök kabul edeceğiz bunu. Aynen. Yeri gelmişken Anadolu liselerindeki nin tamlayan eki ya. Bu tamlayan ekine ne diyorduk Sude? İlgi durum eki Selin. Bunu 2 yıldır soruyorlar. Hocam ilgi durum eki ne? Tamlayan ekiymiş. Tamam mı? Bunu da bu şekilde bilelim. Ses olayı var mı? Ben bir ses olayı bulamadım ya. Kaynaştırmayı saymazsak. Var mı bir ses olayı?
Ben de bulamadım.
Değil mi? Burada şey yok, daralma yok. Başlamak zaten. Kaynaştırma harfleri dışında yok yani.
Bitti hocam.
Yani başka var mı?
Hadi.
Yok. Yeter mi? Yeter ya. Çok da böyle zorlamayalım. Tamam mı? Korkulacak bir şey yok mesela. Ne olacak ya?
Evet hocam.
Bunlar ama çok iyi oluyor biliyor musun?
Evet.
Öğrenci tahtada böyle takır takır yapıyorsa biliyor demektir. Eksiklerini görün. Amaç bu zaten. Tamam. Evet, bu seriye devam edeceğiz. Yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Bugün kaç Mayıs? 21 Mayıs sabah 44.000 aboneyi geçtim. Umarım sınava kadar desteklerinizle 50.000'i bulurum.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz.